Rezervasyon yaptırıp havuz manzaralı oda tuttu. Çöp dolu havuzla karşılaşınca öfkeden deliye döndü. Bu parayı bunun için mi ödedim diyen tatilciyle otel yetkilisinin kavgası ise karakolda bitti.
Boşalt. Boşalt oteli.
Çekemezsin ne demek ya?
Çekemez. Boşalt oteli. Senin iptalin var kardeşim.
Ya nasıl davranıyorsunuz bana?
İptalin var, boşalt oteli.
Tamam, ben ben şu an neyden şikayetçi olacağım Sayın Memur Bey?
Yürü.
Havuz manzaralı oda beklerken bu manzarayla karşılaştılar. Kirli suyla dolu havuz çöp içindeydi. Tatil boyunca bu mezbeleliğe mi bakacağız diyen iki arkadaş otele isyan etti.
Az önce bana sitede iki havuz yazıyor demediniz mi beyefendi?
Boşalt. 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 Benim asabımı bozma artık, yeter.
İki kadın arkadaş bin dört yüz lira ödeyerek Bodrum'daki bu otele aylar öncesinden rezervasyon yaptırdı. Sonunda tatil günü gelip çattı. Bavullarını yerleştiren iki arkadaş havuz manzarasını görmek için perdeleri açtı ama karşılaştıkları görüntü bu oldu.
Ben zaten iptal ettim.
Tamam abi.
Fadime Yalçın soluğu otel yetkilisinin yanında aldı. Oda manzarasından şikayetçi olduğunu, internet sitesinde üç havuz yazdığı halde kullanılabilir iki havuz olduğunu söyledi.
Ben sana akşamdan beri yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hı hı, evet, evet.
Sen anlamıyorsun.
E, sen derken?
Siz anlamıyorsunuz. Akşamdan beri ben size yardımcı oluyorum.
Hı hı. Ne yardımcı oldunuz?
Bir, lütfen gider misin?
Şu anda sesinizi yükseltiyorsunuz resmen, kovuyorsunuz yani, misafirim ben burada.
Ben bu odada kalmam diyen Yalçın parasının iade edilmesini istedi.
Hı hı, evet, evet.
İddiaya göre iptali onaylayan otel çalışanı hakaret ettiği genç kadınla arkadaşını otelden kovdu.
E, sen derken? Hı hı. Ne yardımcı oldunuz?
O da durumu jandarmaya bildirip şikayetçi oldu.
Odamı aldım, parasını verdim, kal mahkemeye vereceksin.
Gizli çekim yaptığın için
Gizli çekim. Sen az önce elini benim kamerama uzattın.
gizli çekim yaptığın için gizli çekim yapamazsın.
Dedin ki çekim yapıyorsun. Ben de gizli çekim yapmıyorum.
Gizli çekim yapamazsın.
Bak açık açık çekim yapıyorum.
Gel.
Havuzu çekebilir miyim?
Hadi hayır.
Beyefendiciğim, ben havuzu çekmek istiyorum.
Çekemezsin. Çekemezsin. Yürü. Alamazsın. Alamazsın.
Ya böyle bir şey olabilir mi beyefendi?
Alamazsın.
Ben tüketiciyim ya.
Kardeşim iptal olmuş, defol. Hayır. Defol git şuradan. Bir saniye gelin.
Ya tavrı görüyor musun?
Ben izah Defol.
Sizin mi arkadaşınız? Gelince elini sıktınız, kolunu. Sizden de şikayetçiyim, götürün beni.
Oteldeki manzara tartışması jandarma karakolunda bitti. İki taraf da birbirinden şikayetçi oldu.
Sizden de şikayetçiyim, götürün beni.